Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda Salihli bölgesindeyiz efendim. Yanımızda Aykut Bey var. Fotoğrafçılık mesleğiyle ilgili kendisiyle röportaj gerçekleştireceğiz. Röportajımıza geçiyoruz.
Yaşım 25. Yaklaşık 8-9 seneden beri bu işin içindeyim. Severek yapıyorum tabii ki de. Hani kaliteli iş yapabilmek için yaptığın işçilik daha önemli bizim için. Hani müşteriyi memnun edebilmek ve onların hayallerini gerçekleştirebilmek önemli. Biz de zaten bunun için uğraşıyoruz. Milletin, yani insanların, çiftlerin hayallerini gerçekleştirebilmek için. Sonuçta bir defa olan bir şey bu. Yani müşteriyle yeri geliyor biz abi kardeş oluyoruz. Yeri geliyor müşteri oluyor. Yeri geliyor evlerini çağırırlar yemeğine, akşam yemeğine. Hani öyle geçinip gidiyoruz müşterilerimizle.